Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Osmanlı serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi en son şurada Mesut'ta bir turnuva vardı. Ona girecektim. Hemen bir girelim. Turnuvaya katıl. İlk turnuvamız. Bakalım. İki lord var diyor. Alamayacağım muhtemelen. Çünkü karakterimiz daha çok dandik. 28'lik. İyi, fena değil. Bahis yatırmayacağım. 4K param var biliyorum ama yatırmayacağım. Oğlum biz vallahi çok kötüyüz. Şuna bak ya, üstümde kıyafet bile yok. Donla geziyorum ben. Abi oyuncu fokus yapmazsak daha iyi olur be. Bizim adam... Senin ben kalıbına sıçayım. İlk tur elendim ben şimdi. Birini kesersem geçerim belki. Anan. Nasıl öldüm lan ben? Animasyon buglandı herhalde. İlk turda da elenmeseydik iyi diye. Yanımdakinin öküzlüğü. Benim de zırhım mırhım da çok kötü tabi. Onların da şeyi var da. Neyse. Yapacak bir şey yok. Görev var mı burada? Yok. Kervan koruma görevlerini yaparsak güzel olacak. Namımızı biraz arttırmamız lazım. O yüzden kervan koruma görevleri iyi oluyor. Seviye atlamışız. Bir puan zekaya ver. Biraz karakterin kafası az çalışıyor gibi. Hekimliğe, vekilliğe verdik. Mühendisliğe gerek yok. Ticareti salla, liderliği geç. Cazibeye de şimdilik gerek yok. İzciliğe bir puan daha verebilirim. Hatta vereyim. Binicilikte bir şey yok. Yay daha kullanmıyorum. Bu bir puan beklesin. Bu beklesin şimdilik. Şimdi yakın şehir. Şöyle bir gezelim bakalım. Burada da turnuva var. Bizim atla ilişkimiz nasıl? %12. Daha çok var ya. Bununla savaşa girince hızlı hızlı artıyor. Atla benim savaşa girmem lazım. Şimdi burada da turnuva varmış. Senin görevin ne? Boş ver. Tamam, turnuvaya bir girelim. Aha, Lord yok. Bak hiç Lord olmaması benim için bir avantaj ama yanımdaki adamlar da öküz gibi dövüşünce pek anlamı olmuyor. Abi baksana heriflere, biz bunları nasıl keseceğiz? Benim üstümde donum yok. Geldi bak, öbürü de benim adamı kıstırdı arkadan. İndir lan şunu. Herif kılıcı da benden hızlı savuruyor. Abi şu an sonradan şey yapmaya çalışacağız. Kırmızılı tek kaldığı için yeşilliğe dalıyorum. Lejyoner kırmayayım belini bak ha.
Ölmüyor lan herif. Kral. Lan herkes öldü mü? Aha bir tek şu kaldı. Yalnız benim ata binmem lazım bunu kesmek için. Ya da bir yerde kıstırıp. Dur ata bineyim ya. Bu beni böyle keser. Dibine girmem lazım benim bunun. Arkamı kolla lan, arkamdan gelip bana saplamasın ha. Ata bineceğim. Baba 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 bir de koltuklanmış kargı vuruşu yapacak bak. Nasıl olacak o iş? Çakal seni. Tamam. Bunu kestik. Abi beni bir salın be. Kaçarım ki. Adam benden hızlı koşuyor yalnız. Yetişecek bana şimdi. Ya beni bir salsaydın be. Vallahi şimdi. Canımı azaltacak herif. Zaten şeylerim kötü. Yeteneklerim falan. Abi arkandan bak ne geliyor arkandan bak. Senden bir tane daha geliyor. İkizin mi? Al bunu araya. De bu herifi de kesmem lazım şimdi geçmek için tabii. Gerçi 4 herkes bir tamam kestik. Geçiyoruz. Katılalım. Teke tek. Teke tek de alamama ihtimalim var mı? Normalde alırım da işte statlar kötü olunca alamama ihtimalim var gibi. Bir vur bakayım. Hop. Tamam kestim. Son tur. Hadi oğlum. Şu zırhı alalım bari be. Şalvarla geziyoruz ya. Şalvar diyorum. Atkıyla geziyoruz. Kolaydı. Ulan bahis yatırsaymışım keşke. Güzel para kaldırırdık. Git bakalım ticarete. Kaçlık bu? Niye burada tahıl resmi gözüküyor lan? Neyse giydik şunu. 5'e 9'luk. <laughs> Ya şu tipe bir bak ya. Şimdi ne saçma bir zırh şey oldu ya. Al oğlum sen de bunu giy. Sende at var değil mi? Var. Tamam. Şimdi burada da görev yok. Bizlik. 4K paramız var. Para sıkıntımız yok. Asker kapasitem de full zaten. Gelişen yok. Şimdi buradan Hamburg'a mı gitsek? Hamburg'a gidelim. Oradan Prag'a gideriz. Ya da bir de Sturgia tarafına mı geçsek? Bir de oralara bakalım azıcık. Oralarda da bir tur atarız.
<clears throat> Bu arada haritayı harbi güzel yapmış adamlar. Yani oyunun orijinal haritasından çok daha detaylı. Tek sıkıntı bence biraz fazla ağaç var. Yani her yerde ağaç var. Tabii o haritanın orijinaline sadık kaldıkları için de öyle olabilir. Yani normal dünya haritasında da buralar ağaçlık yerler. Ya en azından bu zamanlarda ağaçlık yerlerdi. Görev ne var? Özel silah sipariş. İçeri çöp. Bunlar benim işime yaramaz. Bilgine git, bankaya git. Tamam, boş ver burayı. Şuradan bir köye gireyim, bir çalışalım. Adamlarla. Beyler bir çalışın bakalım. 18 köylümüzde çalışıyoruz. Kaç para verecekler? 88 yani. 8 saati 88. Çok kötü. Hep aynı köyde çalışsam acaba daha fazla para verir mi? Verebilir belki lan, belli olmaz. Yalnız Sturgia tarafına gidemeyiz abi. Oralar çok parçalı. Şeyle geçmemiz gerekir, gemiyle. Gemiye para veremeyeceğim şimdi. Eksi 177 yalnız. Çok hoş değil. Bir tık fazla. Sen gel bakayım.
We got no.
Savaşa bilerek kendim gireceğim. Atla ilişkim de yükselsin biraz. Biniciliğim falan da gelişir.
Under my orders! And follow your sword!
Hazırsınız.
Yeah!
Otoda kapışın işte. Hadi bakalım aslanlar. O benim at bunlarınkinden hızlı lan. Bak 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 nasıl taş atıyor bak. Ata vurmayın oğlum. Vuramadım. Son anda kaçtı çakal. Oğlum bizim piyadeler alo. Helal lan. Bir ölü koymaz ya, alırız hemen şimdi. Yağmacıyı boş ver. Lootlarını alırız. Hah hah sonunda. Sonunda bir düzgün bir kıyafet. Daha iyi bir zırh. Oh be. Cıbıl gezmeyeceğiz artık. Şimdi liderlikten bütün askerlere günde 2 tecrübe versen. Öylesi daha iyi. Şimdi buradan o zaman nereye gidelim? Bir de kuzey tarafına gidelim bakalım. Oraya nereden gideceksin sen? Şu yoldan dolanacak. O zaman Prag'a uğrayayım yolda. Prag'a bir uğrayalım.
Belki turnuvaya gireriz. Gerçi geceye denk geldik de görev ne? Kaçak avcılar ordusu. Bunu yapabilirim belki lan. Yani adam sayım yetiyorsa bunu yaparım. Şunu şöyle geliştirdik. Bunu böyle yaptık. Geldik. Hemen şuradan bir asker topla deyip bir köylü daha alalım. Ticaret. Eklenecek bir şey var mı? Yok. Bunları okuttuk. İyi, tekrar 4K'ya çıktık. Arenaya şimdi girebiliyoruz mu? Aha, girebiliyorum lan. Çok da şey değil. 3 lord varsa öldük. Bahise hiç gerek yok şu an. Kraliyet savaş atı bak sen. Güzel. Oo, işte benim silah verdi şimdi. Gerçi kimseye vuramadım da bir saniye. Buradan bir dönüp geleceğim. Of, bütün piyadeler birbirine girdi lan ortada. Ve bizimkiler öldü ya bir de gidip. Tamam, at sırtında bir şey olmaz bana. Keserim ya. Önce şu yerdeki bıcırıklardan bir kurtulalım. Kurtulamadık. Lord dediği şu mu lan? Andaki bir karakter ama bir tane de bayağı kaliteli bir lord var yani orada. Görüyorum. Arbaletçi gitti. Lan ben tek mi kaldım? Anasını satayım. Şu yeşilliği indirmem lazım yerdekini. Yerdeki yeşilliği de herhalde. Öbürünün atına geldi yani. Sen lord musun? O lord muhtemelen. Kesin lord o. Yerdeki öldü mü? Yerdekini kesti herhalde. Bak bak bak, çakala bak. Hemen bindi ata. Biraz erken saldık. Ona da vuramadık. Koltuklanmış kargı vuruşu yapsam iyi olur da işte tam karşımda olması lazım. Biraz da hız almam lazım. O yüzden gerek yok şimdilik ona. Aa, Lord'u da kestim. Lord bir sonraki tura geçecek ama biraz geç kestik onu. Erken kesseydik iyiydi. Gel lan. Hadi evine. Yatırmayacağım yine bahis. Ya abi şuraya git be. Sen Lord musun? Anasını satayım. Lord da bana geliyor ya. Bu herif beni keser ki şimdi. Gerçi tekel hüneri yoksa kesemeyebilir. Ben bunu keserim. Kestim. O öküz savaşmayı bilmiyor. Sağ sol yapınca mal oluyorlar bak.
Kolaydı. Lan yatırsam mı bahis? Bir kere yatırayım, ne olacak ya? İlk turlarda yatırsak daha iyiydi tabi de. Abi ciritle miritle hiç uğraşamam şu an. Aslanım koru beni. Şunu hemen hızlıca keselim gel. O bizi vuramaz ciritle öküz. Bu gitti. Geldim buna hop. Helal lan. Kim bu? Kıdemli İmparatorluk piyadesi. Bir tur daha bahis yatıralım. Maksimum 300 kaybederim. Ne olacak ya? Teke tek de alırım ben bunu gel. Şey modu da vardı aslında. Arenalarda şey falan ekliyor. Böyle çeşit çeşit arena ekliyordu. Öyle bir mod vardı. Arena modu. Ama onu eklemedim ya. Zaten oyunun ilk başlarında bir tek turnuvaya giriyorum. Sonra arenanın yüzünü gördüğümüz yok. Yalnız şu kraliyet savaş atına binebilirsem çok iyi olur. Hemen atla ilişkimizi arttırırız. Sağlam bir ata benziyor çünkü. Gelişen yok. Seviye neye geldi? Tek 50'ye geldi tabii ki. Hakimiyet. Hakimiyet. Şimdi envanterden ata daha binemiyor. 81.lik istiyor. 15.000 ediyor. Kitle dursun. Acil bir şey olursa satarız. Hız 52. Çok da hızlı değilmiş bu arada. 60 küsur hızlı atlar var. Manevrası yüksek. Canı yüksek. 270 canı var. Canı güzel. Çarpma hasarı da yüksekmiş. Şu an zaten kullanamıyoruz. O yüzden çok dert değil. Şimdi kral şu kaçak avcı mevzusunu. Bu kim ki? Aa, Nalbur. Ana. <laughs> Bu kervanına saldırdığımız adam. Bana vermedi ya görevi. Ya kral ayıp ediyorsun ha. Neyse. Şuraya, oraya değil lan. Şehre gideceğim. Şehre bir gidelim bakalım. Maşallah biz de amma seviye atlıyoruz ha. Tekele değil de valla gönderli bir şey kullanacağım da gönderliye versem mi acaba? Ver bir puan daha gönderliye. Yay da kullanacağız dedik de yayımız yok. Yay kullanmadık. Atletizme ver bir puan da. Bir gidelim bakalım şuradan şey yapabileceğiz mi? Valla köylerin de normalde görevlerine bakabilirim de çok boş görev verirler muhtemelen. O yüzden hiç bakasım yok. Kervan pususu.
Well.
Ama 30 asker isteyecek bu da şimdi. Klan seviyen bir atlasa iyiydi ya. Vallahi hemen asker toplar gelirim. 20'liyi dövelim. Gel lan.
Mess with us.
Gel gel. Seni ben döveyim de.
Under my command! Sir!
Aha bak ateşli ok modu da var. Bizim aslanlar ateşli ok. Oğlum. Oha benim ata bak lan, 2 kill aldı. Mesela at kill alınca acaba ilişkimiz daha da artar mı atla? Yani tam olarak nasıl arttığını bilmiyorum. Zaman geçtikçe artıyor. Savaşa girersek bayağı artıyor, birlikte savaşa girersek atla. Bak at indirdi gene bir tanesini. Şu çifte atma özelliğini çok merak ediyorum. Onun hızlıca bir açılması lazım. Düşmana böyle çifte atacağım. Atla. Hızlı bitti lan. Oğlum adamın sırtı yanıyor. Vurdular. Bir ölü var. Bir şey olmaz. O da köylüdür kesin. Bir tane köylü aldıydım ya en son. Aynen. O gitmiş. Loot'a çökelim. Üstümüzdekinden iyisi çıktı. Güzel. Çocuğun zırhları da hemen değiştirelim. Sen kraliyet atı... Bırak lan atı. Şerefsiz, sen nereye biniyorsun kraliyet atına? Sen de kraliyet atına binecek göt mü var? Ben bineceğim ona. <laughs> Şakala bak ya. Binicilik. Artı 20 can puanı diyor. Artı 20 can puanı versen. Hemen şehre gidelim. Lan seviyem. Anasını satayım, atla artık be. Turnuva var. Turnuvaya gireyim, kazanırsam atlar bence. Kaç puan eksik? 2 puan eksik. Tamam, turnuvadan 3'üne geliyor zaten. Hallederiz. Ticaret. Kitlenecek bir şey var mı? Yok. Şunları bir sat. 5K oldu paramız. Güzel. Atla aram nasıl? 27. Yok, bizim daha bununla çok vakit geçirmemiz lazım. Baya yavaş gelişiyor ilişkimiz. Sabah bekleyeyim burada. Turnuvaya girelim. Şu kadının görevi gitmeden belki nama ulaşırsam, buranın yemeği yok yalnız. Neyse, beni bağlamaz. Benim şeyim mi? Lord yok. Güzel. Güzel. Lord olmamız güzel. Bahis yatıracağım. Kendime bir güvendim. Oo. Gerçi bendekiyle hemen hemen aynı gibi ama. Ben, oğlum gerçi burası şeydi ya. Bahis yatırmasa mıydık? Sturgia yeri. Landi olsa neyse de. Aa, kılıç da var, dur. Tamam, kılıç varsa tamam o zaman. Sıkıntı yok. Kılıç varsa keseriz. Benim ekürüm öldü mü? Ölmemiş. Şurada bir sarılı var. Sarılı bir tık tehlikeli gibi. Sarılı. Yavaş.
Bu da gitti. Tamam, kestik ya. Helal lan. Kuzey Darganı. Bir zahmet vursun. Nasıl satayım? Cirit atıyoruz. At. Hop. O herif benim dibime gelirse zaten beni keser direkt. Herif zırhıyla döver beni. Vuramadım. Nasıl vuramadım ya? Nasıl ya? Allah Allah. Önce şu herifi indirmem lazım. Bu herif sakat. Gerçi şu bizim çocuğa yardım edeyim. Dur. Ölür şimdi o öküz. Bir tane geçirdim bunu arkadan. Oh helal lan. Kılıç yok mu lan? Gel lan delikanlı gibi. Gel. Daha yavaş savuramam herhalde bu kılıcı. Herif hasar yemiyor. <laughs> Ama kestik ikimiz. Yatır bakalım bahisi. Final. Kuzey nişancısıyla ne var elim? Yapma. Bu çok tehlikeli bir silah ya. Bir kere daha vurduğumda ölecek de. Vurabilirsem. Vururum herhalde. Vurdum. Güzel. Param ver. Tamam. Klan seviyesini de atlattık şimdi. Çok seri asker alıp hızlıca şu kervan pususu görevini de halledelim. Şimdi asker topla dersem ulan hep de köylü çıkıyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Nasıl lan, atlamadı mı klan seviyem? Atlamıştır ya. Atladı abi. Dur şöyle yapacağız. Bir kıpırdayalım da zaman geçsin. 5860 param var. Atletizmde. Can puanı da güzel aslında ama. Can mı, dövüş hareket hızı mı? Bu sadece yaya askerlere veriyor. Bu herkese veriyor. Sen bunu ver bana. Can puanını boşver, onu sonra hallederiz. Şimdi o ne lan? Bayrak sallanıyormuş. Kamp alanı gibi bir şey kurmuşlar. Görevi de tamamladık. Bir bu kaldı. Bununla da uğraşmayacağım zaten. Şimdi 45 oldu. Tamam. Mis gibi.
Seni şöyle yaptık. Bunu Rumeli Tımarlı Sipahi yapıyorduk değil mi? Aynen. Ben de Rumeli Tımarlı Sipahi oldum.
Good to see you.
İçeriye girdik. Aha bir de bu çıktı şimdi.
Believe no doubt you found was. Yes, I know, but in return.
Tamam beni bir sal. Geleceğim ben şimdi. Halledeceğiz o görevi. Az bekle. Hemen asker toplayıp hepsini ver bakayım bana. 38 kişi. Şimdi şu kervan pusu görevini şu an yapabilirim de. Bence kaçırmadan yapayım. Kardeşlerimizi sonra şey yaparız ya. Bunun biraz şöyle gerisinden gideceğiz. Yaklaşmadan. Anan dur lan sen bir git ya. Nerede atacaklar oğlum pusuyu hadi ya. Aha. Anasını satayım dur. Bunlar mıydı lan? Akıncılar 31 kişi. Keseriz biz bunları ya. Bunlarda bir şey yok.
On my command! So, sergeants in charge!
Otodasınız oğlum.
Go!
Ya bizim adamlar çok köylü ya. Neyse yapacak bir şey yok. Birini aldım ben aradan. Bir tane daha alırdım. 95 iyi vurdum ona. Lan atlı okçu. Hadi bakalım bizim atlı okçularım daha iyi, bunların atlı okçularım. Bizimkilerin daha iyi olması lazım. Bayağı herkese de vuruyorum ha. Elim alıştı mızrağa. Onu görmediniz az öncekini. Hadi lan konvoydakiler. Siz okçunuz yok mu oğlum? Sıksan. Allah oğlum bizim herife bak ya. İkisini birden kesiyor. Aslanım benim çok iyi. Bir tane daha vursam sen ölecek gibisin de. Gel lan. Gel çakal. Hadi beyler hadi. Bizim atlı okçular sıkıyor mu ya? Ben görmüyorum. Sıksanız oğlum adamlara. Sana tükürdüğüm. Gel lan. Aa.
Bizim adam kessin diye şey yaptım ya. O da kasılsın diye. Ulan bizim şu nerede o? Zırhlı tımarlı sipahi vardı. Onun elinde bir tane balta var. Ondan mı alsam acaba çift elli? Ama yok, gönderli silah lazım bana. Daha uzun olsun. Bir kişi kaldı. Oğlum herif arkanızdan geliyor. Siz nereye gidiyorsunuz? Bitti mi? Tamam. Piyadeler hiçbir bok yapmadı ya. 3 ölü var benden. Bunları satarız. Bunları biraz para eder. Lootların hepsini alırım tabii ki. Şunu bir değiştirdik. Buraya geldik. Şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Bu çocuğa kalkan yok mu ya? Bu çocuğa bir kalkan versek iyiydi yalnız. Şimdi yay var, ok var mı? Ok yok. Kendime bir ok yay alayım diyecektim de. Neyse sonra hallederiz. 1300 verdi. Temiz para bu arada. Bir kapışmaya girdik, 1300 aldık. Bir puanım var. Neye vereyim? Tekele verebilirim. Aslında çift el gönderli silah. Kalkanı bırakasım da gelmiyor ya. <laughs> Okçulara karşı çok zayıf olacağım kalkan olmayınca. Bence ok yaydan vazgeçeyim. Gerçi Osmanlı askeri nasıl ok yay kullanmaz ya. Kararsızım şu an. Biraz düşüneyim. Ya kalkanı bırakmak istemiyorum ama kalkanı bırakmazsam sadece gönderli bir silah alabilirim. O da çok uzun bir şey olursa kale savaşında falan çok sıkıntı olur. At sırtında rahat olur da kale savaşında zor olur. Yakından kullanamam onu. O yüzden daha kısa bir şey lazım. Kısa bir kılıç alırsam gönderli silah lazım meydanda kullanmak için. Bu sefer ya ok yay kullanmayacağım ya da kalkanı kullanmayacağım. Biraz karışık. Kitlenecek bir şey var mı? Yok, çocuğun eğri iyi mi? İyi. O öbür ata biniyor da onu bindirmem ona. Bunlara sat bakayım, 1300 güzel. Süvari atı var diyor. Benim kara şimşekten daha kötüymüş lan bu. Neyse 7K paramız oldu. Güzel para. Güzel para. Nereden baksan güzel para. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.